Hayırlı sabahlar. Bugünkü konumuz neden Risale-i Nur okumalıyız? Okuyalım. Risale-i Nur, Kur'an'ın orijinal bir tefsiri. Bu çağın idrakine hitap eden bir tefsir. Bu çağın idraki derken ilimlerle, fenlerle eski çağlardan çok farklı bir şekilde inkişaf eden bir idrak var. Mehmet Akif'in asrın idrakine söyletmeliyiz İslam'ı diyerek ifade ettiği hasret, talep Risale-i Nur'la yerine gelmiş. Onun için Risale-i Nur'u bu gözle baştan sona okuduğumuz zaman hakikaten bu tarife tam denk düşen bir muhtevaya sahip olduğunu, Kur'an'ın bu çağa verilen mesajlarını çok mantıklı, akılcı ve kabul edilebilir izahlarla ve ispatlarla ortaya koyduğunu görüyoruz. Risale-i Nur yeni baştan bir inşa yapıyor. İman, tahkiki iman temeli üzerine bir inşa yapıyor ve diğer bütün izahlarını, hayatın diğer alanlarını kuşatan izahlarını bu tahkiki iman temeli üzerine bina ediyor. Risale-i Nur öncelikle imanları tahkiki hale getirmek, kuvvetlendirmek esası üzerine yazılan bir tefsir ve zaten iman temeli eğer sağlam bir şekilde inşa edilmezse onun üzerine hiçbir şey koyamazsınız. Diğer sonraki safahatlarda, hayatın diğer tabakalarında, diğer alanlarında görülmesi gereken, arzu edilen bir takım olumlu haller isteniyorsa, bunun evvela iman temelinin inşa edilmesi lazım. Dinin yaşanır hale gelmesi, şuurlu bir şekilde yaşanır hale gelmesi ancak kuvvetli bir imanla mümkün. İşte Risale-i Nur bu imanı kazandıran bir eser. Şimdi Risale-i Nur için çok şey söylememiz lazım ve bunu daha birçok yayınlara da inşallah konu edeceğiz. Çünkü biz Risale-i Nur'un medyadaki dili olarak var olan bir yayın grubuyuz. Yarım asırdır bu hedef istikametinde gayretlerimizi sürdürüyoruz. Ve şu dönemde daha evvel de başka yayınlarımızda konuşmuş olduğumuz bir gerçek var. Bilhassa gençlerde maalesef inanç krizleri ciddi boyutlara ulaşmış durumda. Yapılan anketler var. Hiçbir dine inanmadığını söyleyenlerin oranı bir hayli yükselmiş. İnanıyorum diyenlerin hayata yansıması, bu inancının hayata yansıma oranı da çok düşük. O zaman yine iman esası üzerine bu çalışmaların çok yoğun bir şekilde devam etmesi lazım. Bu imanı kazandıracak olan da Risale-i Nur'dur.
Şimdi geçmiş asırlarda birçok eserler yazılmış kendi şartlarına göre, kendi döneminin şartlarına göre, kendi döneminin insanların özelliklerine göre çok önemli hizmetler ifa etmişler. Mücedditler olarak ifade edilen her 100 senede gelen ilahi bir tavzifle görevlendirilen ve görevini yapan bu büyük zatların kendi asırlarında yapmış oldukları hizmetler o dönemdeki dine yönelik hücumları bertaraf etmiş, Müslümanları şuurlandırmış vesaire. Ama bugünün şartları çok daha ağır. Bu ağır şartlar içerisinde bu hücumlara karşı 1000 senedir biriken diyor Üstad, itirazlara, hücumlara karşı susturucu cevaplar Risale-i Nur'da mevcut. Zihinlerdeki şüpheleri, soru işaretlerini akli mantıki izahlarla cevaplandıran izahlar da yine Risale-i Nur'da mevcut. Siyasi ve içtimai ölçülerde, siyasi ve içtimai hayatımızdaki kargaşayı ortadan kaldıracak, sapmaları ortadan kaldıracak, yanlış istikametlere yönlendirmeleri ortadan kaldıracak olan ölçüler yine Risale-i Nur'un değişik bahislerinde. Onun için Risale-i Nur'u mutlaka okumalıyız. Yani bu devirde yaşayan insanlar olarak, bu ülkede yaşayan insanlar olarak özellikle kendi topraklarımızda yazılmış olan ve dünyanın birçok ülkesine de ulaşmış olan bu eserleri okumamak eksikliktir. Özellikle entelektüeller için, okumuş yazmış insanlar için Risale-i Nur'u okumamış olmak çok önemli bir noksanlıktır. Risale-i Nur okudum deyip yanlış bir takım şeyler yapan insanlar olabilir. Ama burada önemli olan kişilere değil esere bakmak, kaynağa müracaat etmek. Bu kaynak bize ne veriyor, ne anlatıyor, içinde neler var? Bunların incelenmesi lazım ki ehli tahkik olmanın da gereği budur. Şimdi yine bu mevzuda Zübeyir Gündüzalp'in daha evvel bir bölümünü okumuş idik. Kısa bir pasaj. Oradan bir başka bölümü paylaşmış olalım. Zübeyir abi diyor ki Risale-i Nur'da çok üstün meziyet ve hususiyetler vardır. O mümtaz ve müstesna hasiyetler, özellikler şimdiye kadar telif edilmiş olan hiçbir eserde görülmüyor. Ömrünü okumakla geçiren hakiki ilim adamlarından Risale-i Nur'u okuyanlar bu hakikati izhar ediyorlar. Ve o kadirşinas ve üstün şahsiyetler bu zamanda yaşayan insanların ilmi ne kadar zengin olursa olsun Risale-i Nur'u okumaya muhtaç oldukları kanaatine varıyorlar. Ki bunlardan biri daha evvel yakın zamanda vefat eden sosyolog Cahit Tanyol. Bütün sorunların çözümü Bediüzzaman'da, Risale-i Nur'da, bir sosyolog olarak söylüyor bunu.
Enaniyet ve ilmi kıskançlık gibi hastalıklara müptela olmaktan korkan faziletli alim ve münevverler Risale-i Nur'a derhal sarılıyorlar. Kendi enaniyetine yenik düşmeyen, hakikati kabul eden, hakikate teslim olan alimler. Bazıları 60-70 yaşlarında oldukları halde yine Nur Risalelerine talebe olmak, şeref ve nimetini kazanmaya çalışıyorlar. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri diyor ki Risale-i Nur başka kitaplar gibi yalnız ilim vermiyor, onun manevi dersi de vardır. Bir de bu özelliği var Risale-i Nur'un. İşte bu manevi dersin tesiridir ki Risale-i Nur'u okuyanların ruh ve kalpleri, vicdan ve latifeleri o feyyaz dersten hisselerini ve gıdalarını alıyorlar. Bu manevi dersin nüfuzu değil midir ki Nur Risalelerini okuyanların manevi alemleri ilahi nurlarla yıkanıyor. Ve ilahi bir cazibe ve ilahi bir tesir ile iman hakikatlarına musahhar ve meftun, tutkun, meclup, celbolmuş bir hale gelerek Allah ve Resulullah yolunda yükseliyorlar. İlmi iman aşıkları Risale-i Nur okuyor. Dini malumat meraklıları Risale-i Nur okuyor. Hakikat arayıcıları Risale-i Nur okuyor. Mücadeleci mücahit fıtratlar Risale-i Nur okuyor. Hamaset, bahadırlık ve kahramanlığın şahikasına erişmek isteyen kabiliyetler Risale-i Nur okuyor. Milliyetçiler Risale-i Nur okuyor. Fen ve sanat erbabı Risale-i Nur okuyor. Müsbet ilim hayranları Risale-i Nur okuyor. Ehli tasavvuf Risale-i Nur okuyor. Edebiyat meraklıları Risale-i Nur okuyor. Demek her bir tabaka-i insaniye Risale-i Nur'a ruhunda büyük bir ihtiyaç duymakta ve ondan istifade etmektedirler. Risale-i Nur okuyanların ikna kabiliyeti artar, akıl ve mantığı işler ve kuvvet bulur. Herhangi bir mevzuyu seviyesi nispetinde mukni bir surette, ikna edici bir surette ifade edebilmek meziyetine sahip olur. Zira o nurcu baştan başa akli, mantıki ve mukni bir şaheserin şahane dersleriyle tenevvür ve tefeyyüz etmektedir. Aydınlanmakta ve feyizlenmektedir. Hakiki medeniyetin ve yüksek içtimaiyatın, insanlık kanunlarının menbaı ve esası Kur'an'dır. Kur'an, umum nevi beşere, bütün insanlığa hitap eden bir hatib-i umumidir. Kur'an-ı Hakîm'in hakiki ve berrak ve parlak bir tefsiri olan Risale-i Nur'da aradığınız imani ve İslami, akli ve fikri, kalbi ve ruhi birçok ihtiyaçlarınızın tatmin edildiğini göreceksiniz. Kafanızdaki bir kısım istifhamların tam ikna edici bir tarzda cevaplandırıldığını büyük bir hayranlık ve şükran hisleri içerisinde müşahede edecek ve Risale-i Nur'un kendinize hitap eden ilahi hakikatler mecmuası olduğuna kani olarak sonsuz bir huzur içinde mesudane bir hayat yaşamaya başlayacaksınız. O nurları defalarca ve hatta bir ömür boyunca okumak zevk ve sevgisinden kendinizi kurtaramayacaksınız.
Evet, böyle bir külliyat var. Böyle bir külliyat için devam eden kampanyamız var. Yeni tanzimle lügatçesiz olarak hazırlanan, lügata ihtiyaç duymadan okumak isteyenler için ve gayet uygun bir fiyatla bu kampanya çerçevesinde okurlara sunulan külliyat. Bu kampanyamız 15 Ekim'de yani Perşembe günü sona eriyor. Bunlar son günler, fırsatı değerlendirmek için son günler. Bu fırsatı kaçırmayalım. 480 liraya almanız mümkün. Üzeri fiyatı 750 lira. Ve kredi kartıyla da ödeme yapabiliyorsunuz, taksit yapabiliyorsunuz. Bu fırsatı kaçırmayın ve külliyatı bir an evvel edinip burada ifade edilen manalar çerçevesinde okumaya başlayın diyoruz ve hepinize feyizli, bereketli, hayırlı okumalar temenni ediyoruz. Yarın bir başka konuda buluşmak dileğiyle inşallah.